Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün ikinci bölüm kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, resim diyoruz ve oyunumuza devam ediyoruz. Day bir. Hatırlıyorsanız şöyle ateş falan yakmıştık. Oradan biliyorsunuzdur. Ee, böyle biz bir adamız. Ve arkadaşlar bugün balta yapacağız, yapacak demiştim. Biliyorsunuz. Ve zaten dediğimi yapacağım da. Biz şimdi buradan create asma falan filan yapacağız. Dur ama önce şunu. Hı, bu ne be? Neyse. Tamam biz bunu main menu tamam gerek yok. Walk tamam. Ha, merhaba. Domuz var burada. Tamam arkadaşlar, şimdi ben balta yapacağım. Ve balta içinde şurada create falan filan filan o falan filan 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 <laughs> o var ya, ona geleceğiz. Allah bu değil. Ee, balta yapmak için ne gerekiyor? Ha, balta yapmak için bir adet ip gerekiyor. İp de şunlardan alınıyor diye biliyorum. Aynen, twine. Twine yapıyoruz. No, daha istemiyorum. Tamam. Twine'imiz bir tane oldu. İkisinin sharp rock var. Sharp rock'u da nasıl yapıyoruz? Ona hemen bakalım. Ay bu değil. Ben sharp rock'un nasıl yapıldığına bakacağım. Sharp lock nasıl yapılıyorsun? Sharp lock. Of. Of ya, şu an moralim aşırı bozuldu. Sharp lock. Şöyle yapabilir miyiz? Bu ne? Tamam arkadaşlar, ben bilmiyorum ama galiba e, onu yapmak için şöyle şu gerekiyordu. Bir tane ha yer yok. Arkadaşlar bana öğrettiği göre Walk'to e, şey bir şey bir şey bir şey. Yani burada ateşe gidiyoruz galiba. Tamam, ateşe gittik. Şimdi buraya basıyoruz. At. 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 Attık değil mi? Cancel ha Cancel Task tamam. Ee, orada iki tane yerim var diyordu. O yüzden yapamıyoruz diyordu.
Arkadaşlar bu arada bunlar aslında bir şey değilmiş. Öylesine bir şey değil mi? Aynen öyle. <laughs> Large bunu yapamam. Galiba. Tamam, bundan bir tane gerekiyor. Bir de rock gerekiyor. Dur, bu ne? Oo, tamam ben kaçar. Çok zahmetli bir şeye benziyor. Bana rock gerekiyor. Rock, rock. Merhaba, ne yapıyorsun? İyi misin? O bir şey değilmiş. Onu anlayabiliyormuşuz galiba. Rock'tur değil mi? Aynen bu rock. Şimdi biz bunu yapabiliyoruz. Şimdi sharp rock. Arkadaşlar burada hani etraftan diye <laughs> martı gibi geçiyorlar ya. Onlar biz eşya yaparken e, uğraşıyorlarmış yani. Şimdi biz yaptık değil mi? Bize bir de çubuk gerekiyor. Çubuk zaten çok basit. Hmm. Sen neden buradasın ha? Ben seni istemiyorum. Hep çünkü buna dokunuyorum. Merhaba. Şimdi bana çubuk gerekiyor. Çubuk. Neredesin? Çubuk verin. Aha, çubuk şurada. Burada değil. Orada değil. Şurada. Dur dur. Şurada çubuk gördüm. Tüh. Kaçıyor nasıl kaçıyor benden. Deli dana gibi koşuyor. Ee, tamam bunu aldık. Ve aha dur, hazır şurada odun varken onu da alalım. Tamam. Şimdi biz eve gidiyoruz. Eve nasıl gidiyorduk? Ee, şuraya basıyoruz. Buraya. Buraya. Nasıl koşuyoruz? Merhaba domuz kardeş. İp. Tamam. Ey. Balta demek. Rüzgardan İngilizce dersleri. Uhu, anlatayım. Güzel. Ee, git buradan. Git buradan. Ben seni istiyorum. Gel gidelim. Merhaba. Ne yapıyorsun? Tamam. Bana saldır, tamam mı? Arkadaşlar e, şuradan bir çubuğum vardı. Heh. Us bir şey bir şey bir şey. Aha bak spear. Biz bunu zaten başta istemiştik. Hı. Spear yaptık kendimize. Ve daha susuzluğumuzu gidermek için ben coconut alacağım. Large palm tree. Bundan ee, coconut oluşturabiliyormuşuz. Biz şimdi bir tane coconut oluşturalım. No.
Yarım coconut yapacağım. Dur dur. Şimdi biz use diyoruz. Yani use. Heh. Ya, coconut half. Yarım coconut. Şimdi biz şöyle yemek yiyelim. Aa, ne yaptım ya ben? Coconutları inventory'e mi attım? Aynen. Coconut milk. Ama coconut'ın suyunu içeceğim ben. Tamam, coconut içtik. Sonra yiyeceğiz. Şey gibi Stranded Deep'ten içip kırıyoruz ya, onun gibi bir şey olmuş. Afiyet olsun kardeşim. Nasıl tadı, güzel mi? Tamam tamam. Ee, biz şimdi bir tane açlığımız hep ateş yaparak kırarak, yani ateş kırarak nasıl cümle oldu? Aa dur, fish immo diyor. He bak biz ee, şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Aklıma geldi. Olta yapalım. Spear. Ee, aha. Spear call of fish. Tamam, yani biz şuraya gideceğiz. Mızrakla balık tutmamı tutacağız. Ama ondan önce ne gerekiyor? Tabii ki de solucan gerekiyor. Solucansız balık tutma olur mu canım? Değil mi? Zaten solucan da çok rahatlıkla bulunuyor. Bak şurada solucan var. Copper ne be? Copper. Sen file da yapabiliyordun galiba balık. Yapabiliyor musun? Yapamıyorsun. Okey. Ama Copper yanımızda kalsın. Önce bir inventörümüzü açalım. Ee, şunu at. Tamam. Merhaba. Ne yapıyorsun? Seni avlamak istiyorum canım. Nasıl avlıyoruz acaba? Hı. Olmadı. Of. Olmuyor. Çok kötü, ben gidiyorum. Ben zaten direkt ava karışıyorum. Ava karışmak nasıl bir cümle oldu? Şu, ya ben bir yerlerde bayağı bir solucan görmüştüm. Ha, burada. Solucanların üstüne basıyorum bu arada arkadaşlar. Heh. Tutacağım balık. Arkadaşlar bak kesin gece olacak. Bu bir saat sürüyor çünkü. Böyle eşyalı yaptıkça hızlandırma oluyor. Köpeğe bak. Oo, o kadar avlıyor ki köpek.
Oo, güzel. Oh, not ergo. Tamam, biz worm, worm ne alaka ya? Biz worm'ü ne için almıştık? Ha, balık tutmak için almıştık. Şimdi ben yemek de pişireceğim arkadaşlar. Elimde worm geziyorum. İyi, tamam tamam. Şurada yerim var. Burası benim yerim. Tamam. Şimdi fire. War cooked fish fillets. Ben şimdi ne yapacağım? Ben balık tuttum değil mi? E, balık tuttum <laughs> tamam. Balık tuttuysam şey yapmam gerekmiyor mu arkadaşlar? Ee, adı neydi? Neyse unuttum. Arkadaşlar oyunda hmm. Tamam, biz burada bir craftlar yapalım. Ha, Cooper. Bu ne ki? Spear var. Ha, Sharps. Ondan gerekiyor. Derisini almak için. Büyük ihtimalle. Şimdi ben buraya basıyorum. Gidiyorum. Sharp, sharp, sharpçık. Sharp, sharp gerekiyor. Sharp. Ee, sharp. Hı. Tamam. Bana bir adet odun gerekiyor. Hava hava niye havlıyorsun yavrum? Not enge ya, yer yokmuş. Oo, deli danalar gibi koşuyorum. Tamam. Şimdi at şunu. At şunu. At şunu. At şunu. Şimdi ben şunu alayım. Bizde var ama ben yine de yedek almak istiyorum. Bir de bana rock denilen taş gerekiyor. Zaten rock taş demek değil mi? Evet. Rüzgardan zeka fışkırıyor. Tamam. Ben rock mu şey mi oğlum nasıl anlayacağım? Ha. Küçükler rock. Şurada yapayım ben. Derisini almak için kullanacağımız bir şey galiba.
Arkadaşlar bu, oyunda, bu arada oyun hayatta kalma oyunu. Çok güzel bence. Efso direkt. Efso. Efsane. Tamam. Şimdi biz fire. Ay pardon. Biz önce us diyoruz. Ay use. Us ne be? Us diyoruz arkadaşlar. Us. Dur en yukarıdan bal en yukarıdan. Arkadaşlar benim neden Türkçem değişti? Türkçe değişme diye bir şey var değil. Ne saçmalıyorum ben be. Heh. Tıpıcı burada. Ben Yellow. Şunlardan. Ya size bir yere olmuyor. Bu ne ya? Git buradan. Heh, use dedik. Raw fish fields. Ne oldu? Yes. Daha malzemem var. Bir tane de yapmak istiyor musun? Diyor. Ne alıyorsun yavrum? Bu ben şu an full zaman harcıyorum. Şimdi köpeğim, köpeğim neredesin köpeğim? Oradan en son. Ben köpeği çağırabiliyor muyum? Dur denemeye çalışacağım. Heh, gel gel. Allah. Gel yavrum. Gel buraya. Aha yemek verdim. Sevdi beni. Sevgimiz artıyor köpekle. Bir de kendim yiyeceğim. Ne kadar az ağaçlarım doluyor ya. Ben gidiyorum of. Şu ağacı kırayım. Of. Ulu kurmak iki saat sürüyor ya. Bir saat sonra. Baksanıza gece oldu. Bak burada benim için önemli olan odun. Odun kokonat, odun kokonat. Olmadı. En azından adaletli oldum. Derken şimdi ben şunu alıyorum.
Nasıl yapmıştık onu ya? He, dur dur. Önce coconut health yapacaktık. Arkadaşlar bir de onun için taş gerekiyormuş. Dedim mi ben onu direkt? Ha, yere düşmüş. Allah dur dur. Ha. Ya yer bile mi yok? Ha. Tamam. Şimdi ben bunun suyunu içeceğim. Ver bakayım bana suyunu. Heh. Sonra bunu bir yere atacağım. Ondan sonra ha bak sıfır dediği bunların sütü yoktu. Yoğurt kutuk. Ben şimdi bir tane kendim yiyeyim. Sonra bana şunu ver. Ben şunu da kendim yiyeceğim. Bunun sütü yok hem. Oh tamam. Şimdi arkadaşlar ben uyumak için bir şey yapmam lazım. Read map ne ya? Anlamadım. Kaçış yolumuz olabilir. Çünkü biz bu adadan düş, adaya düştüysek kaçışımız da vardır değil mi arkadaşlar? Tamam ben Smell fire. Dodo. Medium yaptım arkadaşlar. Büyüttüm ateşimi. Galiba daha büyük şeylerde pişirebilir olacağım. Tamam. Large fire da var. Gittikçe ateşler büyüyor. Merhaba. Arkadaşlar ben hmm, uyumak için kendime bir yer yapacağım ya. Şurada oturayım. Use. Ben gidip uyumak için kendime bir yer istiyorum. Kendime uyumak için ben bir yer istiyorum. Amcam. Amcam. <laughs> Nerede uyumak için olan yerim? Ama amca ya. O amca bütün işi bozdun. Burada balıkların türü var galiba. Mushroom mu bana mı geldi? Sleep.
Hı. Neyse. İngilizcem yetmedi. Hayır, düşüyor. Açlığım düşüyor. Aa. Ama açlığım çok fena düştü arkadaşlar. Tam gündüz oldu. İyi hoş ama açlığım düştü. O zaman bana ben ne istiyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Süt içmek istiyorum. <laughs> Ben bir bebişim. Süt içmek istiyorum. Bana coconut verin. Yes, ben bir tane istiyorum coconut. Hepsini içeceğim. No, ben daha istemiyorum, tamam. Hadi ben geldim. Merhaba. Şimdi ben e, use'da coconut health bunu yapıyorum. No, ben daha istemiyorum. Thank you. Tamam, şimdi bunu alı alıyorum. Allah. Ben ne yaptım? Ha. Şunu alıyorum. Bunun sütünü içiyorum. Tamam mı? Sonra bunu yiyorum. İğrenç değil mi yemek? Sanki dünya yiyor adam. Dur dur. Ben şunu nereye alacağımı bilemiyorum. Şuraya alayım mı? Aynen, buraya alayım. Şimdi şunu al. Ama craft yakar, yapar. <laughs> Coconut verin bana. Teşekkürler. Bir tane daha verin bana coconut. Teşekkürler. No. Daha istemiyorum. Hah, use. Ya hiçbir craft yapamıyorum. Çıldıracağım. Şöyle dursun bu. Hmm, şuna yapıyorum. Yes. Ben bir tane de istiyorum. Arkadaşlar ben bir tane de istiyormuşum. Şimdi bana şundan ver. Bazılarının suyu olmuyor. Tamam. Şimdi ben bunu açıyorum. İç. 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 Fullendi. O zaman bana ne verin biliyor musunuz? Şunu alıp fırlayalım.
Ne geliyorsun? Kötü çocuk. Hmm, sleep var, main menu var, walk to camp var derken bu video arkadaşlar burada bitirelim. Ya da arkadaşlar önce köpeğimizi çağıralım. Ne buraya basıyorum? Köpek. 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 Ne yapayım köpek? Neredeyin? Ha? Neredeyin? Köpekle işte burada böyle anlaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi bana bir tane şundan verin. Şunu yiyeceğim. Sanırsanız arkadaş dünyayı yiyor. Tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, görüşürüz. Derken ben bir tane de odun kesmek istiyorum. Arkadaşlar ee, ikinci bölümümüzün sonuna geldik ve e, arkadaşlar iyi ki de videomuz uzun sürmemiştir. Gün iki. İkinci gündeyiz. Yine başladım. Red on Legs. Evet arkadaşlar. Ee, şu odunları da alacağım ve kapatacağım. Yani videomuzun kısaca sonuna geleceğiz. Ee, bugün ne yaptığımı konuşmak istemiyorum. Çünkü videodan çok uzun sürmüştür diye düşünüyorum. Yani sadece şunları alacağım. Ve bırakacağım. Oyunu. Yeni ateş yakacağım. Large. Arkadaşlar. Ee, yani son çok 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 minik bir özet geçeyim. Balta yaptık. Ateşimizi çok güçlendirdik. Köpeğimize yemek verdik. Ee, bir de balık tuttuk. O kadar mı bilmiyorum ama ben bu kadar sayayım. Arkadaşlar görüşürüz.